Evet, söyle. Annem daha iyi, uyuyor. Evet, yemek yedim. Ama birden uyku bastırdı. Belki birazdan kahve içmeye giderim. Evet. Hayır, doktor dedi ki bir uzman varmış.
Yani düşündüğüm şey aslında...
Hayır. Hayır, hayır, bu olamaz. Genelde gözler bizi yanıltır. Benim imana inancım tam. Ahmer'le Maha'nın arasını düzeltmiştir. Çünkü ona bunu sormuştum. Maha da çok inatçı. Alo baba. Ne oldu ki? Ne? Ama baba bu nasıl olur? Babaannem...
Ne oldu Fare? Sorun mu var? Fare?
İman babaannem
Ne oldu babaanneye? Ha?
vefat etti.
Merhaba hanımlar.
Neredeydin? Sana ulaşmaya çalışıyordum. Neler oldu bilmiyorsun.
Gece evin güvenlik alarmı çaldı. Bütün gece güvenlik şirketiyle uğraştım. Neden ağlıyorsun sen?
Babaannem vefat etti.
Ne? Ama gayet iyiydi.
Bilmiyorum. Annemler hastaneye gitti. Bütün gece seni aradım. İnsan bir kere de olsa geri arardı.
Oh, sana kıyamam. Gel, hadi sakin ol. Üzülme. Sağlam dur. Artık çok daha iyi bir yerde.
O öldü.
Hı? Hadi sakin ol.
Alo. Evet Semina. Evet. Birden nasıl olduysa oksijeni kesilmiş. Bilmiyorum. Biri maskeyi çıkarmış. Evet. Hata yapmışlar. Ama ne yapacağız ki? Sonuçta Allah'ın takdiri. Biz elimizden ne geliyorsa yaptık. Evet. Tabii iletirim. Teşekkür ederim.
Ahmer dur.
Derler ki, giden birini durdurmak doğru değil. Bu musibet getirirmiş. Zaten başka ne diyebilirim ki? Nasıl desem, nasıl
Hemen kapa o çeneni. Sen mi yaptın?
Birçok şey yapıyorum. Neyi kastediyorsun tatlım?
Babaannenin odasındaki oksijeni sen mi kestin?
Beni neden suçluyorsun? Ben neden böyle bir şey yapayım?
Peki dün gece neredeydin?
Neden bana hesap soruyorsun? Yani bakıyorum da Maha'dan daha çok meraklısın.
Kapat çeneni. Sen mi yaptın derken? Yani babaanneyi sen mi öldürdün?
İman, kendine gel. Babaanneye çok üzüldüğünü biliyorum. Fahri abi, İman çok üzülmüş. Lütfen ona bir şey söyle. Baksana.
Ahmer, hepimiz çok üzgünüz. Ve Maha da çok üzgün.
Aslında sen ve annen Maha'yı çok iyi kontrol ettiniz. Ona moral verdiniz ama İman... Lütfen ona iyi bak. Neyse ben gidiyorum. Akşam görüşürüz. Kendine iyi bak İman.
Dikkatli ol.
Efendim, ben güvenlik kameralarından bütün kayıtları sildim.
Güzel. Ödülünü al. Ve eğer bir şeye ihtiyacın olursa tereddüt etmeden bana gel.
Efendim, bilemezsiniz. Benim şu anda bu paraya çok ihtiyacım vardı. Teşekkür ederim.
Paranın tüm büyük istekleri yerine getirdiğini biliyorum. Ne yapayım? Keşke İman babaannenin önünde ağzını kapalı tutsaydı. Babaannenin ölümü benim değil, senin günahın İman.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.